Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mesut Basogul. Bugün Survivor ikide yıl dönümü kutluyoruz arkadaşlar. Evet. İtem yağıyor. Nesne yağıyordu. Nesneleri yükseltemiyorduk. Evet, ilk önce yıl dönümü anlatayım arkadaşlar. Yani şu anda nesne dağıtıyorlar. Şu anda item. Şu anda S seviyesindeki itemleri dağıtıyorlar. Evet arkadaşlar, oyunun ismi ikileştirme. Çok basit. Başlıyorsunuz. Ajan, yaratık, dede, sakal, ajan, ajan. Bir ajan daha çıktı. Artı bir. Taş kafa, ajan. Ajan, ajan burada. Eşleştirmeler böyle arkadaşlar. Taş çıkarsa üç tane taş çıkarttığınız zaman böyle çıkarttırdığınız zaman yeni bölüm açılıyor. Evet, üç tane bölüm çıkarttık. Evet, süper bir şey. üçte üç oldu. Taç görevi moduna gireceksiniz. Burada size bir şey soracak arkadaşlar. Evet. Şimdi geliyor teklif. üç maçta altı taç kartı, üç maçta sekiz taç kartı, üç kartı on. Ben genel en kolay seçim çünkü taç kartlarını çıkartmak gerçekten zor. Yani burada yenileyebiliyoruz. iki şey için, üç şey için, dört şey için. Ben yenileyelim. Ne verdi? Evet, gene aynı. üç, beş, on. Bu sefer seviye arttı. beş diyor. Biz gene en ucuzundan en düşük olanı seçiyoruz. Çünkü altı taç kartı getirtmek gerçekten zor. Hemen aç gözlük yapmayalım. Oo, şansımız bayağı iyi. Oo, çok iyi. Şunları bir seçelim. Ama taç bir. bir de bir. Aa, yanlış yaptık. ikide iki. Bir hak daha tanıdı. Çok iyi. Çok iyi gidiyoruz. Başka taş kalmadı. Aldık sayılır. üç tane daha taç getirdik mi bu maçı kazanıyoruz. Evet, burada değil. Burada. dört oldu.
beş oldu. Yok mu altı? Kalmadı. Son maçta da bir taş daha kartı bulursak maçı kazanıyoruz. Evet. altıda altı yaptık. Artık bu saatten sonra e, eşleştirme yapıyoruz sadece. Puan kazanıyoruz ekstradan. Artık bu saatten sonra zevkine. Kurt geldi. Yine taç geldi. sekiz. on yapabilir miydik? Yapamazdık diyoruz. Alıyoruz. İki tane daha özel karakterimizi biletini almış bulunmaktayız. Evet arkadaşlar, çok zevkli. Eşleştirmeye kendinize güveniyorsanız sürekli olarak ödül dağıtıyor. Evet, şimdi ödüllere gelmek için anlatıyorum. Burası etkinlik kısmı arkadaşlar. Burası da ödüller. Burada kazandığınız bu yıl dönüm biletleriyle puan kazanabiliyorsunuz sürekli. İndirim alabiliyorsunuz. İndirim kuponları ne olacak? Hemen anlatıyorum. Burada paketler var arkadaşlar. Buradaki paketlere indirim butonuna bastığınızda, yani size gelen indirimlerle düşüyor. Evet. Alabilirsiniz. Ben bunu zorlayacağım. iki yüz yetmiş sekiz e, bilet olanını. Çünkü iki tane S şeklinde e, silah veriyor kutuda. Bunu zorlayacağım. Olmazsa bunu da alabilirim. Burası böyle arkadaşlar. Şu anda oyun gerçekten ödül dağıtıyor. İkinci yıl dönümünden dolayı, yıl dönümü kutlamaları şeklinde olduğundan dolayı oyun ikinci senesine girmiş. Biz bir seneden beri oynuyoruz. <laughs> Falan filan. Evet. Buradaki partiyi anlatmam lazım. Çok önemli. Kesinlikle kaçırmamanız gereken bölümden bir tanesi. Evet. Partiye katıl ve parti düzenle. Eğer bu biletlerden bir tanesine sahipseniz partiye katılıp sizi sıraya koyar. İstediğiniz dört defa seçme hakkına sahip nesneleri toplayıp ödülü toplayabilirsiniz. Eğer parti düzenle derseniz, tabi şu anda elimizde yok, şu anda gerçekten tuzlu. Gerçekten tuzlu. Parti oluşturup arkadaşlarınızı davet edip bu maça katılabilirsiniz. Eğer kimse yoksa, diyelim ki parti kurmadınız ya da tek başınıza oynuyorsunuz bu oyunu. Bütün ödüller sizin. <laughs> Evet, gerçekten yani şurada gösterebilirim. Aldığım ödüller, e, aldığım ödüller süperdi yani.
Yani görüyorsunuz arkadaşlar, ödülleri görürsünüz. Yani ödül dağıtıyor. sekiz tane özel karakter, bir tane yadigar çekirdeği, on beş tane toplama nesnesi. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Daha önceki girdiğimde bunları kazandım. Denemenizi tavsiye ederim. Şu anda ödül dağıtıyor. Ve şu anda S şeklindeki malzemeleri otuza düşürdü. S derece malzemeler eskiden elli idi. Yıl dönümü dolayısıyla otuzda bir şansınız artacak. Ben üç tane düşürdüm. üç tane düşürdüm. İkisini buradan, bir tanesini, bir tanesini ise hemen açıyorum. Burada denemeler var arkadaşlar. Bunu kesinlikle oynayın. Çok zorlamıyor. Evet, anahtar veriyor size. Bol bol. Anahtarın yanında indirim kuponları. Ben mesela direkt bunu oynadım. Direkt S derece ekipman anladım. Oynamanızı tavsiye ederim. Şu anda oyun ödülü dağıtıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz, karakterimizi göstereyim. Hemen eksikti bu. Hemen bunu boşluk gezen eldiveni yaptım. Onun en çok sevdiğim özelliği, boss olmayan düşmanları S P oranını yirmi artı sekiz, yani yüzde yirmi sekizin altındayken anında öldürüyor. Ve elit ve bosslara karşı yüzde elli hasar veriyor. Tavsiye ederim. Görüyorsunuz, iki defa yıldız kovalayan geldi. Bunları yükselttiğimiz zaman ana silahımızı yükseltiyoruz arkadaşlar. Oyunun sınırı yok. Ebedi ve boşluk dökümünü yükseltebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Beni destekleyip kanalıma abone olmanızı istiyorum. Yıllardan beri kendi imkanlarımla içerik üretmeye çalışıyorum. Beni destekleyen sevdiklerim ve dostlarım ve arkadaşlarım ve diğer e, kullanıcılara teşekkür ederim. İyi bir hafta sonu geçirmenizi ve bir dahaki hafta sonunda kanalıma abone olmanızı istiyorum. İyi akşamlar.